Size bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir gün polis Jonathan'ın kapısına gider ve "Hey Jonathan, cinayet saatinde üzerinde ne var?" Jonathan da siyah tişört der. Polis der ki lanet olsun Jonathan, o zaman cinayet saatini nereden biliyorsun? Ve Jonathan bunun üzerine der ki ben her zaman siyah giyerim. Buna mütakip ben siyah gitar almam, incelemek için gönderilir. Herkese selam arkadaşlar, Pena ve Baget kanalından yeni bir gitar incelemesiyle daha sizlerleyiz. Neden az video atıyorum? Çünkü elime ürün geçtikçe sizlere tanıtıyorum ve bunda yok abi, üşengeçlik. Yaz tatili diyelim. Yaz tatili de yaz tatili değil yani, o yoğunluk temposundan. Keşke yaz tatili olsa. Daha seyrek videolar geliyor bu sıralar. Özür dilerim ama boş videolar gelmiyor en azından. Onun da gururuyla tekrar karşınızdayım. Bugün elimde New Orleans marka bir Super Strat var. Neden Super Strat diyorum? Bunu Strat'tan ayıran özellik ne? Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Humbucker single single opsiyonlu manyetikli seçeneğiyle geliyor ve ince C, thin C shape. Şöyle gördüğünüz üzere incecik bir klavyesi var. Fiyatı falan bu gitarın anlamadığım derecede uygun. Çünkü gitarı çaldığım zaman, herhangi bir teline vurduğum zaman o cayır cayır rezonansı hissediyorum. Özellikle böyle bu tarz bilinmeyen markaları tanıtmak istiyorum ki herkesin ulaşabileceği kaliteli alınabilir opsiyonlar neler var, onları bir analiz edelim diye. Ama bu mat siyah da çok güzel duruyor, onu söylemek istiyorum. Şimdi mat siyahın arka yüzü, ön yüzü falan her yeri mat siyah, sapın arkası da aynı şekilde mat siyah. Yani komple gitar sanki böyle yekpare bir gitarmış havasında geliyor. Rezonansı çok iyi abi. Bir tele vurduğum zaman klavye, gövde böyle zangır zangır titriyor. Ağaç materyalinden bahsedeyim. Şimdi şu fiyatta bir gitara, aşağıda linkten bakabilirsiniz fiyatına. Fretleri başta bir değişik geldi ama o da bend yapa yapa kendi kendine düzeldi. Herhalde çok yeni gitar daha, duman üstünde, o yüzden olabilir. Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle tuner'ına bayıldım. Çok güzel, böyle sıkı sıkı, hiç böyle o laçka hissiyatı yok, güzel tutuyor. Abiler, Alder Body Strat'larda kullanılan kızıl ağaç gövdemiz var. Akça ağaç sap var. Teakwood klavyesi. Bu da bir gül ağacı alternatifi. Biraz da Wenge'ye benziyor ama hissiyatı çok güzel. Manyetiklere dair bir bilgi yok ama gördüğüm kadarıyla bunlar yine seramik manyetikler. Yani başlangıç gitarlarda olan ucuz manyetikler. Manyetiklerin tonu ve hissiyatı gayet güzel, iyi hissettiriyor ancak değiştirilerek çok daha iyi sonuç alınabilir. Modifiyeye müsait ki zaten maalesef ki maalesef yurt dışından bu tarz gitar ekipmanları almamıza bir ambargo geldi, bir yasak daha geldi. Yani diyecek çok fazla kelime bulamıyorum. Artık bu tarz gitarlar alıp modifiye yapmak ve yurt içinden bulabildiğimiz kadarıyla parça tedarik etmek daha mantıklı bir opsiyon haline geliyor. Gitarın tahminimce burada üzerinde CF, yani böyle yine Ya zaten bu fiyata alınabilecek bir gitarda materyal olarak elektronikte vesaire çok kaliteli bir şey beklemiyorum ama bu gitar beni şaşırttı. Her 20 bin lira altı gitarda olduğu gibi bunda da ince bir köprü bloğu var. Ama bunların hepsi dediğim gibi modifiye önü açık şeyler. Ben özellikle şuradaki neck plate'deki New Orleans yazısı olsun. Yani şu tasarımı falan, gitar çok yakışıklı duruyor. Turtle Shell bir tane şey var burada. Pick guard'ı var bir de üstünde gelen. Yani böyle değişik butik bir gitar tasarımı olarak görünüyor. Bak hiç amfi falan hiçbir şey yok. Gerçekten o rezonansı çok güzel geliyor arkadaşlar ya. Bunu nasıl anlatabilirim? Elinize alıp denemeniz lazım bu gitarı. Şimdi biraz sesine bakalım isterseniz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, böyle bir gitar inceledik. Gerçekten hissiyatı, tutuşu, tuşesi gerçekten beni etkiledi. Gerçekten çok hoşuma gitti bu gitar ya. Neden bilmiyorum. Hani 10 tane gitarım olmasa gerçekten artık gitar koyacak yer bulamıyorum. <laughs> Yani harbiden ama alınır bir gitar, öyle söyleyeyim. Bunu al kullan yani. Hiçbir şey yapmana, modifiye etmene de gerek yok. Sahne olsun, evde çalım olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Eyvallah.